Merhaba Pratik Tekno takipçileri. Bu videomuzda size çok süper bir şey göstereceğim. Çok beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Hemen Google'a geçelim. Google'dan arkadaşlar şöyle bunu kapatalım. Yeni bir sekme açtığımızda bazılarınızda böyle bir şey çıkabilir. Arkadaşlarınız da çok beğeniyorsanız ve siz de yap yapmayı istiyorsanız ama böyle bu arka ekranda nasıl olacağını bilmiyorsanız yapmayı göstereceğim. Buna Google Chrome teması deniyor arkadaşlar. Yalnız bu temayı yaptığınızda, aktifleştirdiğinizde buraları siyah gözüküyor. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Gri mi siyah mı? Öyle bir şey oluyor ama bence sıkıntı olmuyor. Şimdi arkadaşlar sizce sıkıntı oluyorsa denemeyin, yapmayın yani. Şimdi yapmamız gereken Google'a giriyoruz. Google Chrome web mağazası yazacağız. Web mağazası. Şöyle web mağazası yazdığımızı ben daha önceden bastım zaten. Evet arkadaşlar, çok evet direkt karşınıza bu çıkacaktır. Hemen burada temalar, üç tane bölüm var, menü var. Burada temalar bölümüne basıyoruz, basıyoruz. Şimdi buradan istediğimizi seçiyoruz. Siz istediğinizi seçeceksiniz. Şöyle ben şunu seçeyim. Mac Ekro diye bir şey. Böyle oluyormuş arkadaşlar. Yapmanız gereken Chrome'a ekle demek. Yalnız bunu yaptıktan sonra şu arka ekran siyah oluyor. Ona da haber vereyim de daha sonra sıkıntı yaşamayın. İstemeyebilirsiniz. Ben sevdim gerçi ama siz kendiniz bilirsiniz. Evet arkadaşlar, oldu. Birazcık beklettim. Evet. Gördüğünüz gibi yeni sekme açtığımda artık böyle basarak açılıyor ama yeni sekme açtığımda arkada yeni yaptığımız şey gözükecek. Evet arkadaşlar, başka bir şey de yapalım. Başka bir şey yapalım. Şuralardan bakalım benim istediğim şeyi. Adventure Time'ı. Çok seviyorum çünkü Adventure Time'ı izliyorum. Bayağı da bu aralar reklamı çıktı şeylerin. Neydi? Evet, evet panolara falan çıktı onun reklamı, bayağı izlendi. Çünkü bayağı sevildi. Cartoon, Cartoon Network'te izler, izlemek isterseniz gidersiniz, izlersiniz. Şu an bulamadım. Onu da hemen videoyu durdurayım. Öyle yapayım da canınız sıkılmasın. Merhaba arkadaşlar. Geri döndüm, buldum. Şu Adventure Time'de benimki. Chrome ekle diyelim tekrardan. Bakalım. Chrome eklendi oldu. Zaten daha önceden yaptığım için hemen oldu. İndirme falan yapmadım. Aa, ne oldu? Birazcık büyük oldu. Neyse, ben bunu daha sonra ayarlarım arkadaşlar. Siz de böyle olmayacaktır. Pratik Tekno kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.